Ya aslında ya Çağan Irmak yakın geliyor ama emin değilim. Yani e, telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
on beş saniyeniz var. Telefon joker hakkını kullanıyorsunuz. Cevdet Karakurt, Mehmet Çıtak ve Kaan Öcal.
E, Kaan Öcal'ı aramak istiyorum.
Arıyoruz efendim Kaan Öcal'ı. Umarım ki o sinemayla alakalı biridir.
Evet.
Alo.
Alo.
Kaan Öcal. İyi akşamlar efendim.
Evet buyurun. Tanımamışsınız.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Mahmut Yarman'la yarışıyoruz. Bir sorusu olacak size Mahmut'un.
Evet.
Doğru cevabı biliyorsanız otuz saniye içinde vereceksiniz. Sinemayla aranız nasıl diye sorayım.
İdare eder.
Sinema sorusu geliyor. otuz saniyeniz var.
Tabii buyurun.
Kolay gelsin. Buyurun.
Kaan.
Efendim abi.
C blok, Masumiyet, üçüncü sayfa, Yazgı, Yeraltı filmlerinin yönetmeni kimdir?
Bir saniye.
Google.
Düşünüyorum.
Google'la mı yarışıyoruz Allah aşkına?
Ee, peki seçenekleri alabilir miyim?
Zeki Demirkubuz. C blok.
Demirkubuz.
<laughs> Onu bile okuyamıyor.
Tamam, tamam, sağ ol.
Tamam, iyi günler.
Yani hiç değilse Zeki Demirkubuz'un adını biliyor olsaydı ona da razı olacaktım ama o bile değil.
A. Zeki Demirkubuz son kararım.
Ben de çok bilinir zannediyordum Zeki gibi bir yönetmen. İyi bir yönetmen. Gücenmeyin, bu doğal.
<laughs> Yok, ben hiçbir şekilde gücenmiyorum ya.
Tamam.
Olabilir.
Bir ara bir dakika bakıyorum bunun arkasındaki o düşünüyorum, o güzeldi ama
<laughs> Ya çok açık verdi ya. Bu kadar açık verilmez yani. <laughs>
<laughs> düşünüyorum.
Ya sana bir soru soruyorlar, diyor ki yani fena değil bilirim.
Ee,
Ya biliyorum de yani. <laughs> Niye şey yapıyorsun?